Nostalji yapalım dedik Murat'la birlikte. Otobüsle Trabzon'a gidiyoruz. Ben şoförlük yapacağım. Murat da muavinlik yapmış olacak. Maksat Muhabbet devam ediyor.
Bazen yolculuk varacağınız yer kadar kıymetlidir. Biz de Erzincan'dan Trabzon'a uzanan bu serüvende bir otobüs dolusu muhabbetle yola çıktık.
Evet sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet olarak otobüs yolculuğumuz devam ediyor. Bir nostalji yapmış olduk Murat'la birlikte. Biraz daha geçmişe gitmiş olduk. Uçaklar olmadan önce ya Kars'tan kalkıp ta İstanbul'a kadar gidiyorduk. İki gün, üç gün bu şekilde otobüsle gidiyorduk. Onun için bir nostalji yapalım dedik ama gerçekten de otobüsle gitmek zormuş yani. Tekrardan nostalji yapmaya da gerek yokmuş. Ama her şeye rağmen ben bir kaptanımla muhabbet edeyim. Birazdan da yolcularımızla muhabbet etmiş olacağım.
Önce kaptanımızla tanıştık. Almanya'daki kuzenlerini, dostlarını unutmayan değerli şoförümüz bizim aracılığımızla onlara selamlarını gönderdi.
Efendim merhabalar.
Merhabalar efendim. Öncelikle aracımıza hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Kaç yıldan beri şoförlük yapıyorsunuz?
Aşağı yukarı seksen altıdan beri yapıyorum. yirmi yılı otobüste geçti.
Trabzonlusunuz herhalde.
Trabzon Akçaabatlıyız.
Köftenin çıktığı yerdesiniz yani.
Evet efendim.
Biz oraya doğru gidiyoruz zaten.
Evet, köfte, köfte oraya gitmeden köftenizi söyledim de.
Akçabat'a doğru gidiyoruz yani.
<laughs>
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Eskiden bahsediyorum yani, bir uçaklar o zamanlar böyle seyrek. Ben de Karslıyım da Kars'tan kalkıp ta İstanbul'lara kadar gidiyorduk. Eskiden daha mı yoğundu otobüs yolculuğu yoksa şimdi mi?
Evet.
Fark ediyor mu? Herhangi bir şey var mı?
Şimdi de yoğun. Ee, eskiden de beri yapıyoruz ama şimdi de yoğun. Ne kadar uzak olursa olsun otobüs taşımacılığında bayağı bir ilerleme var. Üniversiteler artınca otobüse de çok ihtiyaç oldu. Yani o bizim veli nimetimiz ki iyi ki varlar.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Peki Avrupa'da tanıdığınız eşiniz dostunuz var mı?
Evet.
Avrupa'da çok Trabzonlu var.
Amcamın, Lütfü Safendi amcamın oğlu Mustafa Yılmaz'a çok selam ediyorum. E, tüm Akçaabat'ın Çamlıdere Köyü halkı oradadır. Hepsine ayrı ayrı selam ediyorum. İyi günler diliyoruz.
Selamınız gitmiş oldu.
Evet.
Peki arıyorlar mı? Soruyorlar mı sizleri?
Evet, konuşuyoruz öyle ara ara. Evet.
Siz mi arıyorsunuz, onlar mı?
Hiç fark etmiyor. Ara ara.
Ben de ararım, onlar da arar diyorsun.
Ara, hiç fark etmez. Evet.
Vallahi ne güzel, bağlantıyı kopartmamışsınız.
Evet, evet.
Birazdan yolculuğumuz devam edecek herhalde. Bir mola verdik.
İnşallah.
Zaten molada anons edilmiş oldu. Tam Trabzon şivesiyle edilmiş oldu.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Bir daha söyler misiniz?
Değerli hanımefendi, beyefendiler, dinlenme derslerine hoş geldiniz. Burada hareket saatimiz sekize beş kaladır. Şimdiden afiyet olsun der, teşekkür ederim.
Çaylar şirketten.
<laughs> Evet, evet, evet.
Genelde öyle olur.
Evet.
Maksat muhabbet olsun mu?
Evet efendim, çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, genelde şey yaparlardı böyle, garipler falan olurlardı. Garipler de işte duraklarda çay yemek falan yemezlerdi ama genelde kaptanların yanına otururlardı. Kaptanlar da hemen onları tutarlardı, kendilerine birlikte yemeğe götürürlerdi.
Bu akşam.
Şimdi biz de bu akşam kaptanın misafiri olduk. İkimiz de garibiz ya Murat'la birlikte. <laughs> Kaptan bizi yemeğe götürecek. Muhabbetim otobüs yolculuğunda devam edecek.
Lezzet durağımızda meşhur Akçaabat köftesinin tadına bakarken yolculuk anılarımızı da paylaşmayı ihmal etmedik.
Evet sevgili izleyenler, sağ olsun Neşet abimiz de Akçabat'ta olduğundan dolayı telefon açmış yolda, arkadaşlarımız bir yanımızda. Hemen onlara bir Akçaabat köftesi hazırlayın da geldiğimizde hemen Akçaabat köftesini tattıralım dedi bize. Biz de içeri girdik. Akçaabat köftemizi de yedik. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Ama benim muhabbetim Neşet abiyle devam edecek. Hemen de Misafirperverliğini göstermiş oldunuz zaten. Karadenizler misafirperver. Gerçi Türkiye'mizin her tarafı misafirperverler ama Karadenizler biraz farklı oluyor nedense.
Misafirimiz için canımız haricini hepsini veririz.
Doğrudur, inanıyorum. Peki köfte için de çok teşekkür ederiz. Peki yollarda en çok sıkıntı çektiğiniz şeyler neler oluyor?
Şu anda araçlar hepsi yeni. Sıkıntı denen hiçbir şey yok. Lastik patlama işi yok. Bir şey yok. Çıkıyorsun şeyinle. Sadece içinde birkaç yolcu çıkar, o da binde bir yani agresif olarak, başka bir şey de yok.
Peki çok teşekkür ediyorum. O zaman yolculuğumuza devam edelim.
Tabii yolculuk sadece dinlenmek ve yemek yemek değil, aynı zamanda yaşanmışlıkların paylaşıldığı bir zaman dilimi. Öğrencisinden öğretmenine, iş insanından memleket hasreti çeken gurbetçisine kadar pek çok yol arkadaşıyla sohbet ettik.
Sevgili izleyenler, otobüsteyiz ya, bu arada da sallanıyoruz ya. Murat gitti gidecek. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
İyi yolculuklar. Böyle durayım da sizden bakmayalım değil mi?
Teşekkür ederim. <laughs> Güzel.
Nasıl gidiyor yolculuğumuz? Nereden geliyoruz? Erzincan'dan Trabzon'a gidiyoruz.
Erzincan'da öğretmenim.
Öğretmensiniz.
Evet.
Ha, tatile çıktınız.
Evet. Bugün karneyi verdik. Aynen öyle.
Kaç yıldan beri öğretmenlik yapıyorsunuz?
E, altı yıldır öğretmenim. iki yıldır da ikinci yılım Erzincan'dayım.
Gidip geliyorum böyle.
Evet.
Evet, otobüste gidip geliyor.
Evet.
Değil mi?
Saatlerim otobüse uyuyor.
E ne güzel. Memnun muyuz?
Memnunum.
Değil mi?
Güzel. Evet. Konforlu, güvenli.
E ne?
Gözüm zaten yolda.
Peki Avrupa'da tanıdığınız eşiniz, dostunuz, akrabanız var mı?
Dayım var.
Nerede?
Avusturya'da.
Arayıp soruyor musun?
Çok fazla kontak kuramıyoruz.
Neden?
Yani <laughs> çok fazla samimiyetimiz yok diye.
Ne oldu bunlara ya? Böyle bir kopukluk oluştu.
Bilmiyorum.
Sizden mi kaynaklanıyor, onlardan mı?
Biraz da onlar mı acaba?
Yok, onlar mı aramıyorlar?
Yani <laughs> Metin.
Neydi dayının ismi? Metin dayısı, niye aramıyorsun hocamızı ya? Sen çok ayıp ediyorsun vallahi. Tamam anladık. Avrupalı oldun da hocamızı niye unuttun? Alacağın olsun senin. Peki, teşekkür.
<laughs> Öncelikle benim de aramam gerekiyor da.
Değil mi? E tabi sen küçüksün yani.
Evet, o
Tamam hoca oldun eyvallah da en azından bir dayını ara bence.
İnşallah.
Tamam.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür
Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Öğrencisin herhalde.
Öğrenciyim, evet.
Tatil oldu.
Evet.
Trabzon'a gidiyorsun.
Trabzon'a gidiyorum.
Her şeyi anlatmış oldum daha. Ne gereği var ki diyorsun değil mi?
<laughs> Tıp okuyorum.
İyi maşallah ya. Doktor olacaksın yani.
İnşallah.
Peki ne doktor olacaksın?
Ben psikiyatri düşünüyorum.
Güzel. Kaç yılın var daha?
Beş bu yılı saymazsak.
Ha, daha yenisin.
Yeniyim, evet.
Değil mi?
Evet.
Gurbet de vardı tabii.
Tabii.
Var mı böyle heyecan falan? Anneyi babayı göreceğim falan değil mi?
Aynen, heyecanlıyım.
Var var değil mi?
Tabii, aynen.
Peki otobüs yolculuğunu nasıl buluyorsun?
İyi böyle, aynen.
Rahat yani. Rahat. Şoförlerimiz de böyle sağlam.
Aynen.
Yollar da güzel.
Yollar güzel, evet.
Değil mi?
Hı hı.
Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun.
İş seyahati için yolda olan bir beyefendiyle uzun yolculukların sırlarını konuştuk.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim.
Erzincan'dan Trabzon'a.
Erzincan'dan Trabzon'a yirmi yıldır bu işi yapıyorum.
yirmi yıldır bu işi yapıyoruz. Gidip geliyorsun.
Ben lojistik ve pazarlama üzerine bir firmada çalışıyorum. Her on beş günde bir, yirmi günde bir Erzincan'a gidiyorum. üç dört gün kalıyorum. Sonra geri dönüyorum.
Yorulmuyor musun?
Ya otelde kalıyoruz zaten, dinlenme imkanımız oluyor.
Okey.
Sıkıntı olmuyor.
Yolları ezberledim artık diyorsun.
Yani aynen. Şoförden daha iyi biliyorum.
Öyle mi diyorsun?
Evet, evet.
Yani Allah götürür. Şoföre bir şey olursa otobüsü götürürüm diyorsun.
Götürebilir İnşallah bir aklılık olmasa götürürüz.
Değil mi? Peki ne güzel. Memnun muyuz yolculuktan?
Ben, ben yani yirmi yıldır bu işi yapıyorum.
Alıştım zaten diyorsun.
Özel araçla gidiyorum. Çoğunlukla otobüse gidiyorum kışın. Alıştık hayat.
Ne güzel. Peki. Avrupa'da tanıdığınız var mı? Eşiniz, dostunuz?
Yok, Avrupa'da. Arkadaşlarım var ama şeydi, Fransa'da var, Almanya'da abim var.
Almanya'da abim var abi, arkadaşın değil ki o.
Yani o benim ailem.
Değil mi?
Evet.
Aynen.
<laughs> Bayramların bayramı.
Arayıp soruyor musun?
O genelde ayda bir gelir buralara.
Öyle mi?
Zaten Gümüşhaneliyiz, zaten Kürtünlüyüz. Trabzon'da duruyoruz. Yani iki ayda bir, üç ayda bir köyde toplanmaya çalışıyoruz biz. Biraz yani geniş bir aileyiz.
Bir araya geliyorsunuz her türlü.
Yani iki ayda bir, üç ayda bir.
Peki yine de sen abine burada bir şeyler söylemek ister misin?
Abimi seviyorum, yeğenimi çok seviyorum. Araz diye bir yeğenim var. Bir buçuk yaşında, evet.
Ne güzel, Allah bağışlasın. Hadi burada onlara bir şeyler söyle.
Herkesi seviyorum. Herkese sağlık, mutluluk diliyorum onlara da.
Teşekkür ediyorum. Maksat muhabbet olsun mu?
Maksat muhabbet olsun tabii.
Hareket halinde çekim yapmak zor olsa da biz hoş sohbetten asla geri kalmadık. Mikrofonumuz hep açık, kulaklarımız hep dostça bir söze açıktı.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Bir karizma var, bir yakışıklık var böyle, kulaklık falan filan.
Eyvallah abi, estağfurullah.
Sen de öğrencisin herhalde.
Öğrenciyim abi.
Ne okuyoruz?
Tıp. İkimiz de tıp okuyoruz.
Oğlum. E maşallah size ya, bayağı tıpçı var burada. Hepsi de Trabzon'dan mı çıkıyor bu tıpçılar?
Vallahi öyle ya. E, Yok abi ya. üç dört tane var ama çok fazla yok ya.
Öyle mi diyorsun?
Aynen öyle.
Kaç yılın var? Dört yıl mı var daha?
Yok. Daha ilk dönemdeyiz ya. Alt, aynen.
Ne diyorsun ya?
Daha çok var.
İyi, Allah yardımcınız olsun ya.
Eyvallah abi.
Allah.
Teşekkürler.
Otobüs yolculuğunu nasıl buluyorsun?
Yani oldukça rahat, güzel.
Sıkıntı yok.
Yok yok, güzel.
Maksat muhabbet olsun mu?
Maksat muhabbet olsun.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. İyi yolculuklar.
Çok teşekkür ederim.
Trabzon'a doğru.
Evet, Trabzon.
Trabzonlu musunuz?
Evet, Trabzon Çaykara.
Ne yaparız Erzincan'da?
E, Erzincan'da da evimiz var. Hem orada da işim var. E, Trabzon'da da e, evim ve işim var.
E abi sen yarı Trabzonlu olmuşsun, yarı Erzincanlı olmuşsun.
Aynen öyle. Evet.
Yengem mi Erzincanlı yoksa?
E, şöyle yok, biz bin dokuz yüz otuz iki depreminde dedeler Erzincan'a gelmişler. E, bir kısmı orada, bir kısmı burada. Gidip geliyoruz arada.
Böyle bir araya gidip geliyorsunuz yani. Peki ne güzel.
Aynen, aynen.
Memnun muyuz otobüs yolculuğundan?
Yani herhangi bir sıkıntı yok. Yani bir de sürekli olduğu için alıştık artık yani.
Alıştınız.
Aynen. üç saatlik bir yol.
Siz de sürekli gidip geliyorsunuz.
Aynen, ben fırsat buldukça, zaman buldukça, bir de işim gereği ayda bir defa ya da iki defa gidip geliyorum.
Ne güzel. Peki Allah kolaylık versin.
Çok teşekkür ederim.
Avrupa'da var mı tanıdığınız, eşiniz, dostunuz?
Akrabalarımız var Almanya'da. Hepsine selam söyleyelim buradan.
Görüşüyor musunuz? Bağlantınız var mı?
Tabii ki gelirler, her yaz gelirler. Telefonla görüşüyoruz.
Ha, ne güzel. Buradan onlara bir şeyler söylemek ister misin?
İyi dileklerimi iletiyorum. Gurbetteler, sıkıntıları illaki özlemleri olacak ama yani aynı şekilde devam etmelerinde fayda var.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun tabii ki.